Doğa bugün hastaneden çıkıyor. Annesine gidecekmiş direkt. Ya sabır ya selamet. Torunumuzu göstermiyor bize.
Anne bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bu çocuğu asla göremeyiz. Doğa Fatih'i boşar. Sonra ecnebi bir adamla evlenir. Çocuk onunla büyür gider. Bak görürsün.
Tövbe estağfurullah, Allah yazdıysa bozsun.
Ya anne olanı söylüyorum. Bak ben sana diyeyim. Ya modern seviyor bunlar, modern.
Nilay Allah aşkına sus. Vallahi bak benim elim yüreğimde yaşıyorum ben zaten. Bir de sen beni üzme kızım.
İyi peki tamam anne.
Ay ben neye üzüleceğimi şaşırdım ki zaten. Oğluma mı üzüleyim, torunuma mı üzüleyim?
Anne sen Fatih'i mi haklı buluyorsun?
Fatih bir hata yapmış. Erkektir işte, kafası karışmış. Yani hemen öyle bir kaçamak oldu diye boşanmaya kalkmak ne demek? Kadın dediğin anaç olacak. Çocuklarına kol kanat gerecek. Elin yellozu için ayrılmalara kalkmak.
Ee, Abdullah babam yapsa affedersin yani. Öyle mi?
Senin en başından benim kocamda gözün vardı değil mi? Nereden geldiniz de girdiniz hayatımıza? Ailecek dadandınız be! Biriniz Fatih'i, ötekiniz Ömer'i, it kılıklınız biricik kızımızı yetmedi Leman'a! Hepsini baştan çıkardınız. Sana da kocam düştü değil mi? Ama asla asla izin vermem.
Bak laflarına dikkat et yoksa ben de etmeyeceğim.
Hanımlar lütfen.
Sen karışma Abdullah Bey.
Bir dakika Apo, bir dakika. Bir ne diyecekse desin, bir dakika.
Sen benim kocama abla mı diyorsun ha?
Yahu.
Bırak! Seni arsız, namussuz kadın. Bana bak, ben senin gibileri çok iyi bilirim.
Ya.
Böyle paralı adamları karılarından ayırır, yuvalarını dağıtırsınız siz.
Canım, bak ben onu isteseydim çoktan yapardım. Sen benim sayemde bu evde duruyorsun, farkında bile değilsin. Ben istesem bu evin hanımı olurum, hanımı.
Sen ne dedin?
Apo senden boşandığı gün evlenirim onunla.
En önemli şey aile. Öyle kolay mı yuva kurmak? Oyun değil ki bir kere. Ömürlük bir anlaşma. Değil mi? Herkes bir yanlışla boşanacak olsa dünyada evli kalmaz. Kadın yapıcı olacak. Hem Peygamber Efendimiz ne demiş? Hazreti Allah'a en sevimsiz gelen helal boşanmadır.